Atlatacağız.
Ve sadece tek öğünlük bir yemek burası için sıradan.
Çoğu su içmek yerine yılda yüzlerce litre kola içiyor. Şehirdeki yoğun talep nedeniyle Coca-Cola burada dev bir dağıtım ağı kurmuş. 20 dakikadır dışarıdayız ve yürüyüş yapan, koşan ya da bisiklet süren birini hiç görmedim.
Şuraya mı taşınsam lan?
Şehir
Var ya haftada 15 kilo almazsam şerefsiz madem. Ondan zaten 2 tane yesem günde 10 kilo alıyorum ama kesin var ya o en baştaki eleman gibi olurum ha.
planlamasında kaldırım, bisiklet yolu yetersiz.
McAllen'da yürümek imkansız. Ne bir ağaç gölgesi ne de doğru düzgün bir yaya geçidi var.
Johnson baby.
Şehirdeki insanları gözlemlemek için bir alışveriş
Masonlar mı bot basıyor yoksa Hakan Şükür mü? Bence Tommy Hilfiger yapıyor ya. Net bir şekilde ben Tommy Hilfiger'ın işin içinde olduğunu düşünüyorum.
merkezine giriyoruz.
Şurada bir kahvaltı mekanı var ve bir restoran daha.
Tam bir fast food tuzağı.
Evet, aynen öyle.
Dünyada birçok alışveriş merkezinde bulundum ama böylesini hiç görmemiştim.
AVM girişinde motorlu scooterlar var. Gördüğünüz gibi bazıları çoktan kiralanmış bile.
İş koy, iş koy.
Sabahın erken saatlerindeyiz.
Ruhi iş koy.
Bu araçlar yürümek istemeyenler için.
<laughs> Türk olduğunu belli.
Halkın hareketsizlik seviyesi öyle bir noktaya gelmiş ki mağaza gezmek bile onlara zor geliyor. Ve bu durum tüm McAllen için geçerli.
<laughs> Üstüne biner fotoğraf çekilirdik mesela.
Yine girişte yürümek istemeyenler için hazır bekleyen motorlu scooterları görüyorsunuz.
Obezite geçtiğimiz her yerde. Geniş bel çevreleri, sarkan deriler, yürürken birbirine sürten bacaklar. Sağlıklı kiloda birini görmek bir istisna.
O ne lan?
İnsanlar yavaş yürüyor, vücut ağırlıklı bacaklar. Sağlıklı
Ben bir kayınbabamı hemen götürüp geliyorum.
kiloda birini görmek bir istisna. İnsanlar yavaş yürüyor, vücut ağırlıklarını taşımakta zorlanıyorlar.
Dünyanın en obez şehri burası. Sizce bunun nedeni nedir?
Çünkü buradaki yemekler yağlı ve çok lezzetli.
McAllen, Meksika sınırına yakın düşük gelirli bir Amerikan şehridir. 150 bin kişilik nüfusuna karşın 500'den fazla fast food işletmesiyle buradaki fast food yoğunluğu ABD ortalamasından yaklaşık 6 kat daha fazla.
Oğlum fast food satıyor adam.
Buradaki fast food yoğunluğu ABD ortalamasından
Bak fast food satıyor, kilosuna bak. Oradan zaten anlayacağım baboli. Diyeceksin ki demek ki fast food zararlı. Satan adamın kilosu az mesela. Zaten bak bizim ülkeye şu arabalı olay gelmemesi lazım. Arabalı olay gelmemesi lazım. Mesela ben Doblo'dan kolumu uzatsam adam bana yemek verse ben Doblo'nun içinden çıkmam ki. Zaten orada yatıyorum. Zaten orada yatıyorum. O yüzden geldim, drive-thru var mı? Ha. Geri gitsin baba. Geri gitsin. Her şeyi de almayak. Her şeyi de almayalım yani. Avrupa'nın iyi şeylerden alalım.
yaklaşık 6 kat daha fazla. Geleneksel yemekler dahi bol kızartma ve peynir eklenerek yüksek kalorili yemeklere dönüştürülüyor. Brandon, McAllen'da bir diyetisyen.
Hastalarının en sık karşılaştıkları sorun ne?
Yedikleri yemeklerin kalorisini hesaplamakta ve porsiyonlarını ayarlamakta zorlanıyorlar.
Amerika dev porsiyonlu yemek
Oğlum Ruhi normal bir şekilde yiyor. Yani bu Ne yapmış? Adam mı öldürmüş amına koyayım? Niye bu iki tane dondurma işte? Biraz fazla abartmıyor musunuz? Çok da normal ya, ortalama. Ortalama kilo, fazla kilolu bir insan ortalama ama. Ortalama fazla kilolu.
Kalorisini hesaplamakta ve porsiyonlarını ayarlamakta zorlanıyorlar.
Amerika dev porsiyonlu yemekleriyle bilinir. Meksika'da ise yemekleri israf etmek uygun görülmez. Bu iki ülke sınırındaki McAllen her iki kültürden de etkilenir, dev porsiyonları doysalar bile bitirmeye çalışırlar.
Burada günde 10.000 kaloriden fazla tüketen insanlar var mı?
Aa evet, kesinlikle.
Bu kültürel alışkanlıkların yanı sıra şehir planlaması da obezitenin önünü açıyor. Bu şehir arabalar için tasarlanmış. Çoğu park şehir merkezinde değil. Evinizden çıkıp yürüseniz ulaşmanız 2 saat sürüyor. Arabayla ise 20 dakikada ancak varabiliyorsunuz. Yürüseniz
Oo! Sponsor almış. Paralar akıyor. Dodge Charger'a binmeye başlanılmış Ruhi Bey.
ulaşmanız 2 saat sürüyor. Arabayla ise 20 dakikada ancak varabiliyorsunuz.
Burada insanlar günde 20 dakikadan az hareket ediyor. Çok fazla yemek yeniyor ama yapılan egzersiz çok çok az.
Bir günde yaklaşık kaç adım atıyorsundur?
Emin değilim. Günde en azından 1,5 kilometre yürümeye çalışıyorum.
1,5 kilometre sadece 2000 adım eder. Yetişkinler için önerilen 10.000 adımın çok altında ve halkın çoğu bu hedefe ulaşamıyor.
Park olmadan egzersiz nasıl yapıyorlar?
Parklar var. Bence sorun sıcak olması ya da bazen insanlar dışarıda olmak istemiyor.
Evet.
Tüm yıl süren 32 derecelik sıcaklık dışarıda spor yapmayı zorlaştırıyor. Aktif kalmak çoğunlukla spor salonuna para vermeyi
Şuraya gideceğim, bir tane şeyci açacaksın. Közde katı katı açacaksın şuraya. Bir tane. Tam şuraya bak, gözümde kurdum. Şu bahçesi olmayacak. İçeriden şuraya drive-thru yapacaksın. Şurası içerisi olacak. Arkaya mutfağı koydun mu? Közde katık baba. Közde. Çoban katık mı diyorsun? Çoban katık da fena. Bir tane maçka işkembe açacaksın şuraya hemen karşısına. Hemen karşısına açacaksın.
İlaç gibi radyo.
Üstüne de babali şey yapacaksın mesela. Amerika'ya pişmemiş et koyacaksın. <laughs> Ne deniyor ona? Kimyasal savaş açacaksın Amerika'ya. Kimyasal savaş açacaksın.
gerektiriyor. Bu fast food şehrinde köşe başı çıkan reklamlar bilinçaltımızı işgal ediyor.
Daha fazla yemek, daha fazla eğlence mi?
Bu restoran doğrudan ebeveynleri hedeflemiş.
Bazı restoranların çocuklara ücretsiz gibi kampanyaları var. Bu sağlıksız
Ne? Bu ne demek lan amına koyayım? Ruhi Bey yanlış mı çevirdiniz, ben mi yanlış duydum?
Bazı restoranların çocuklara ücretsiz gibi kampanyaları var. Bu
sağlıksız Ben anlamadım. Ben yanlış da anladım onları.
Sağlıksız beslenme alışkanlıklarının erken yaşta oluşup ömür boyu sürmesine yol açıyor.
Bugün ABD'de her 10 çocuktan 4'ü aşırı kilolu ve bu çocukların yarısının 35 yaşına kadar obez olması bekleniyor. Bunun temel nedenlerinden biri çocuklukta oluşan yağ hücrelerinin kalıcı olması. Kilo verilse bile bu hücreler yok olmaz ve beyne sürekli beslenme sinyali gönderir.
11 yaşında falan olmam lazım. Tartıda 118 kiloyu görmüştüm.
Belgeselin ilerleyen bölümünde 340 kilogram ağırlığıyla dünyanın en kilolu insanlarından birinin yaşadığı acı verici gerçekleri göreceğiz.
Yemeğimi yiyip tıka basa doysam bile beynim bana "O bu güzelmiş, yemeğe devam" derdi.
Böyle değil mi?
Evet, aynen öyle.
Oğlum ayakları da var ya. Var bir 40 46'sı var ha. 46'sı var ayaklarında. Baksana babali, adamın her yeri yara olmuş ya. Oğlum bak adam 30-35 yaşında belki de, yazık ya. Ulan vallahi çok üzülüyorum. Şimdi düşünsene bu adama bu kiloyu vermesi 6 sene 7 sene sürecek. 6 sene 7 sene, bir de bununla birlikte 16 sene hayatından kayboluyor. Oğlum çok değerli bir şey aslında vakit. Yemek daha mı değerli geliyor?
Buna da.
Şehirde obezitenin neden bu kadar yaygın olduğunu anlamak için bir gün boyunca sıradan bir yerli gibi besleneceğim.
Güne kahvaltıdan önce 390 kalorilik bir kahveyle başladım.
Burası için sıradan bir güne başlama içeceği.
Vay amına.
İnsanlara göre bu bir tatlı çeşidi mi yoksa kahve mi?
Kahve.
Peki bu büyük boy değil mi?
En büyüğü değil.
Saat 9:30 kahvaltı vakti. Mekan içeride bir masa için sırada bekleyen insanlarla dolup taşıyor. Adımımı atar atmaz tereyağı kokusu alıyorum.
Bir sürü seçenek var.
İyi bari tereyağı.
Sağlığına zarar vermek ya da şişmanlamak isteyenler için seçenek bol.
En azından tereyağı.
Burada genelde ne sipariş veriyorlar?
Herkes yağlı ve reçelli büyük boy pankekimize bayılır. Şehrin en iyi pankekini biz yapıyoruz.
Masada neler var?
Cheddarlı, salamlı bir omlet ve yanında
Bu nasıl 350 kalori lan? Şu kadar 350 kalori mi? Ama çok yağ var gibi. Bu bacon domuz pastırması mı oluyor arkadaşlar? Bizim ülkede yok böyle bir şey. Bacon domuz pastırması mı oluyor? Hı, bu domuz pastırması mı? Antrikot da pastırma değil mi mesela? En son ne zaman pastırma yedim hatırlamıyorum. Bizdeki baharatlı pastırma. Bu baharatsız herhalde. Değil mi? Kuru bir dakika. Bacon domuz pastırması mı?
Buacon değil oğlum. Buacon domuz pastırması değil. Buacon İspanyolca bacon demek. Domuz pastırması o. Domuz pastırması jamon olur.
Ya İngilizce'de bacon ne demek?
Ama sen
Şey, İngilizce'de pastırma ne demek?
Bacon lan. Beecon. Pastırma İngilizce'de pastırma diye geçiyor. Ama kimse anlamıyor. Onlar cured beef veya jerky der. Yani tuzlu, kurutulmuş et. Ama bizim pastırma gibi değil. Bizimki fena. Domuz pastırmasıysa bacon derler. Bacon dediğin bacon.
He, bak beacon olunca pastırmaymış. Bacon olunca domuz pastırmasıymış babali. Öğrendik. Öğrendik. Vallahi billahi.
Çikolata parçacıklı ve tereyağlı 2 adet pankek. Üzerinde bulunan tereyağı ekstra kalori olarak ekleniyor.
Gerçekten şekerli. Bu kahvaltı değil, resmen tatlı. Toplamda kaç kalori yapıyor bunlar?
Aşağı yukarı
Ruhi domuz pastırması mı yedi acaba? Ruhi
1100-1200 kalori.
Ödemeye geldik. Burada alabileceğimiz bir sürü atıştırmalık var. Daha yeni yemek yemişken niye bu abur cuburları alalım?
2 saat sonra bir pastanedeyiz.
yememiş duruyor yani.
Çünkü McAllen'da kahvaltıdan sonra unlu mamuller tüketilir.
Daha sağlıklı bir seçenek yok mu?
Her şey şekerli ve yağlı.
Kremalı çörekler, dolgulu donatlar, şekerli kurabiyeler. Her biri 500 kalori civarında. Ve çoğu insan bir tanesiyle kendisini sınırlamıyor.
Tabii canım. Yiyebilir.
Tadı çok iyiymiş.
Yiyebilir. Ama Ruhi yiyecek adama benziyor. Ben mesela Ruhi'den bu adam demem mesela. Bu adam domuz pastırması yiyordur. Şeyi de oğlum, Türkiye'de yaşayan biri domuz pastırması yemez herhalde. Dana pastırmanın tadı bence daha güzeldir. Yemedim de. Lan yedim mi yoksa amına koyayım, dışarıdan çok yemek söylüyoruz ya.
3 tanesi 1500 kalori eder. Yani bir kişinin neredeyse günlük enerji ihtiyacının tamamı. Bu gibi tatlılar yendiğinde kan şekeri yükselir ve vücut insülin hormonu salgılayarak bunu düşürmeye çalışır. Halk tatlılarını genellikle kahveyle tüketir. Bu yüzden yandaki kahveciye girdik.
İçerisinde 8 Oreo, 4 top dondurma, krem şanti, çikolatalı sos ve 4 shot espresso var.
Genelde bu mu sipariş ediliyor?
Ne diyorsun ya?
Evet.
Bayağı büyük bir kahve.
Nasıl içiyorsunuz oğlum bunu?
İnsanların günlük alması gereken kalorinin yarısını elimde tutuyorum. Yaklaşık 920 kalori. Bu içecek 33 adet küp şeker kadar şeker içeriyor. Bu şekilde
Oğlum onunu sikeyim. 50 gram yağ var lan.
920 kalori. Bu
50 gram yağ var oğlum. Oğlum ayçiçek yağını dök iç, daha sağlıklı lan. Şeker 130 gram. Ebenin nikahı.
Ayıp olmasın, 8 gram protein koymuşlar bir de.
Bu içecek 33 adet küp şeker kadar şeker içeriyor. Bu şekilde beslenmek sadece gözle görülür bir kilo artışına değil, aynı zamanda iç yağlanmaya da sebep olur. Bu yağ iç organları çevreler ve ölümcül hastalıkların önünü açar. Çok şekerli öğünlerle güne başladığım için insülinim aniden artıp azaldı. Ve bu durum enerjimin hızla azalmasına ve bir saat içinde tekrar acıkmama yol açtı. Yerel halkın yediklerinden sipariş ediyoruz.
Önceki müşteriyle aynı siparişi alabilir miyim?
Bir büyük kola, bir patates kızartması, 3 köfteli ve 3 peynirli burger. Aynı siparişime geçelim.
Evet, lütfen.
Bayağı hızlıymış.
Günün her saati fast food mekanlarının önünde
Oğlum lan bunlarda KVKK yok mu? Adam ne söylediyse onu verdi direkt olarak. KVKK diye bir ben mesela Türkiye'de olsa bunu desen 3 yıl içeridesin.
kuyruk oluyor. Önümüzde 8 araç var.
Siparişin gelmesi sadece 4 dakika sürdü ve çok erişilebilir.
Bu menünün tamamı 2250 kalori ediyor.
Ananı sikeyim. Hamburgerde 105 gram sugar var lan. Bu ne oğlum? Ama şey baksan kolaya bak. Bu menüyü diyor Kingo. Menüyü diyor. Hamburgerde şeker yokmuş. <laughs> Ben yanlış hesaplamışım. Şey var şurada, kola var bak. Bir galon kola var burada.
Burada en sık tercih edilen bu. Zaten çok az insan patates ve kola olmadan hamburger yer.
Şehirdeki süpermarketleri göreceğiz.
Bir McAllen'lı gibi akşam yemeği hazırlamadan önce malzemeleri almaya geldik. Raflardaki ürünler buradaki insanların aşırı kilo almalarının bir başka nedeni.
Atıştırmalık
Hemen bunu öğrenelim. Bu olay kaçmaz. Bunu ben de merak ediyorum.
Kingo iyi yayınlar, şişkolarınki ufak oluyormuş diyorlar. Aydınlat bizi.
İnternetten ben okudum. Yağ tabakası oluyor diyorlar. Oğlum ben zayıf adamım. Ben 60 kiloyum. Bir deri bir kemik adamım. Bütün yağ burada mı toplandı baboli? Ben tırnak makası gibi pipi var. <laughs> Ben 50 kilo adamım. Tırnak makası gibi pipi var. <laughs> Daha kaç kilo vermem gerekiyor bu yağları yakmam için? <laughs>
alacaksan cips herkesin favorisi.
Her gün büyük bir paket cips yemek ayda fazladan 33.000 kalori. Yani 4,2 kilo vücut yağı almak anlamına geliyor.
Bunlar ufak boy cipsler. Muhtemelen çoğu kişi tek seferde iki paket yiyordur.
Gün boyunca çok
Bu bir paket mi amına koyayım?
geliyor.
Bunlar ufak boy
<laughs> Bu bir paket mi şimdi? Dur. Dur bir sıkıntı var. 42 paket diyor Kingo.
Yani bu bir paket mi?
Muhtemelen çoğu kişi tek seferde iki paket yiyordur.
Gün boyunca çoğu insan kalorisi yüksek ama besin değeri sıfır olan yiyecekler tüketiyor. Bunlara boş kalori deniyor.
Bir porsiyon 350 mililitre. 39 gram ilave şeker içeriyor. Yani bu bayağı şekerli. Kalori bakımından çok yüksek ve içimi oldukça kolay.
Piyasadaki meyve sularının çoğu aslında aromalandırılmış şekerli su.
Bunların gerçek meyveyle uzaktan yakından bir ilgisi yok.
İçlerinde gerçek vitamin ve
Gene bizdekilerle biraz olsun yarışabilir diye düşünüyorum. Ruhi böyle dese de bizdekilerle biraz olsun yarışır diye düşünüyorum. Gerçekten içecek firmaları. Şeker koyuyorsun, su koyuyorsun, az biraz aroma koyuyorsun. Diyorsun ki bu şu amına koyayım. Kral sikme bizi de biliyoruz içinde bir bokluk var yani. Var bir düzenek. 10 liraya portakal suyu nereden alıyorsun? Yarım litre. Portakalın kilosu kaç para zaten?
mineral yok. Tekstilde kullanılan bazı sentetik boyalar bu ürünlerde de renklendirici olarak kullanılıyor. Ancak taze sebze ve meyvelere ulaşmak burada pek kolay değil.
Bunu 16 dolara mı satıyorlar? Sağlıklı beslenmek bu kadar pahalı olmamalı.
3 köfteli hamburger menülerinin 12 dolardan az tuttuğu bu şehirde kimse meyveye 16 dolar vermeyi tercih etmiyor. McAllen halkı ABD ortalamasından %30 daha az kazanıyor ve bu sağlıklı beslenmeyi zor kılıyor. Daha ucuz, lezzetli ve kolay olan fast food'a yönelmemek büyük bir irade gerektiriyor. Halk için iş çıkışı ucuz ve hazır yemekler daha cazip. Tıpkı bu mısır kaplı sosis gibi. Üzerindeki katkı maddesi
Abi ben de yayın yapmaya başladığımda ilk donate bu arada sana atom, bana mikrofonu güzel olan bir kulaklık önerir misin?
Razer'ın Black Shark 2'sinin mikrofonu iyi diyorlar. İyi diyorlar. O olabilir. O olabilir. Bir de ben şurada bir şeye takıldım babali. Oğlum 480 lira yapıyor lan. Bizde bak mesela sadece şu içeceği almaya çalış. Şu 1 litre falan şu içecek. 100 lira tek bu yapıyor. Patatese de 100 liradı. 200. 280 lira. Ama yenme. Bunu parayla da yemezsin amına koyayım ya. Bunu parayla da yemezsin. Bu rezalet bir şey ya.
dolar vermeyi tercih etmiyor. McAllen halkı ABD ortalamasından %30 daha az kazanıyor ve bu sağlıklı beslenmeyi zor kılıyor.
50 lira mı dolar?
Daha ucuz, lezzetli ve kolay olan fast food'a yönelmemek büyük bir irade gerektiriyor.
40 değil mi?
Halk için iş çıkışı ucuz ve hazır yemekler daha cazip. Tıpkı bu mısır kaplı sosis gibi. Üzerindeki katkı maddesi içermez ve gerçek bal etiketlerine rağmen içinde mekanik olarak işlenmiş ucuz macun kıvamında hindi eti ve bal yerine büyük ölçüde mısır şurubu kullanılıyor.
Bunlar gerçek yemek değil. Çocuklara bunları yedirdiklerine inanamıyorum. 9 vitamin ve mineral içeriyormuş. Bu besinleri almanın en iyi yolu bu değil. Düşük kolesterol.
Kutuda kalp simgesinin içinde kalp sağlığını destekler yazıyor. Ama aslında bu ürün kalp rahatsızlıkları riskini arttırıyor. Rengarenk ambalajlarıyla bu ultra işlenmiş gevrekler çocukları hedef alıyor.
Bak!
Şu plastik
Düşürdüler. Çocuğu düşürdüler. Ağlarına düşürdüler. Ruhi git kurtar hemen. Çabuk belgeselci şey yapma. Hemen. Derhal. Türk'ün gücünü onlara göstermeni istiyorum Ruhi. Buraları Uludağ gazoz. Keşke bir kasa alsaydın şuraya, bir Uludağ gazoz çaksaydın bari. Hayrına. Kasaya gittiklerinde şey QR kod okumadan çaldı mı sen bunu nereden getirdin deselerdi mesela. Ruhi yapmıyorsun ya. Bak bunu nasıl kaçırırsın ya?
sağlıksız bir örnek hamburger ve patates kızartması. Akla gelen ilk yiyecek bunlar olmamalı.
Bu resimler sağlıksız beslenmeyi normalleştiriyor.
İlave şeker içermez. Gerçek mi? Bilmiyorum. Pek inanmadım ben.
Yerel halkın tercih ettiği ürünleri aldık ve şimdi bir McAllen yemeği hazırlıyoruz.
Nick, bize klasik bir McAllen yemeği hazırlar mısın?
Oo!
Evet, elbette.
Vay amına koyayım. Ben bu adamı izliyorum ha. Ulan Ruhi. Paralar akıyor tabi. Yemekçi adam. Bu adam Kobe eti falan pişiriyordu ha. Biz anca izliyoruz da videosunu. Oradan tanıyorum.
Şef Nick DiGiovanni nasıl bir akşam yemeği hazırlayacak hayal edemiyorum.
Kızarmış tavuk yaparak başlıyoruz. Tüm Amerikan yemekleri bol yağlı ve tuzlu olur. Şimdi tencereyi yağla dolduralım.
Onu sikeyim.
Kanola yağı fazla miktarlarda tüketildiğinde zararlı olabilecek toksik bileşenler içerir. Yağın kızarmasını beklerken koca bir milkshake yapıyoruz. Nick 6 kaşık dondurma ekliyor. Aromasını güçlendirmek için her biri 65 kalori olan 5 adet kurabiye ekliyor.
Mikser doluyor.
Kıvamının daha yumuşak olması için krema da ekliyor.
Bunun her bir kaşığı 50 kalori ediyor.
10 kaşık tamı tamına 500 kalori demek.
3, 5, 7, 10.
Kaloriyi arttırmak bu kadar basit.
Yeterli mi? Sadece bu karışımda toplamda 2250 kalori var diyebilirim.
Şimdi hepsini karıştırıyor.
İştah açıcı kokuyor.
Karışımı bardağa döküyor. Krem şanti mevcut kaloriyi arttırıyor. Bu esnada kızaran tavuk yağı bir sünger gibi içine çekmiş. Nick'in önceden hazırladığı peynirli makarna da hazır.
Çıtır tavuğumuz, peynirli makarnamız, patates kızartmamız, milkshake'imiz ve de gazozumuz hazır.
Bu 7000 kalorilik menü bir kişinin günlük tüketmesi gereken miktarın çok üzerinde yağ ve karbonhidrat içeriyor.
Bunun içerisinde neredeyse 110 gram şeker var.
Gerçekten mi?
Sadece bunda.
Tüm bunları yerken sağlığımı mahvediyormuş gibi hissediyorum.
E beni oğlum Ruhi nasıl yesin lan bunu?
Pekala, bunu bitirebileceğimi zannetmiyorum. <laughs> Daha yarısını yedim.
İmkanı yok bunu yemesin lan.
Bugün yediğim her şeyin toplam kalorisi
Onu sikeyim ya. Beyler 50 lira atın da bir Cajun Corner yiyelim ya.
50 lira atın da bir Cajun Corner yiyelim arkadaşlar.
Bitirebileceğimi zannetmiyorum. Daha yarısındayım.
Bugün yediğim her şeyin toplam kalorisini hesaplamadan önce yıllarca her gün böyle beslenen birinin nasıl bir hayat yaşadığını görmeye geldik.
Ben hiçbir zaman böyle 80'li 90'lı kilolara çıkabileceğimi düşünmüyorum.
Kendi vücuduna hapsolmuş obez bir bireyin evindeyiz.
Merhaba.
Yiyemem baba ben bunu.
En arka odaya doğru ilerleyin.
Tamam.
Sizi bekliyor.
Hikayesini gönüllü olarak anlatmış olmasına rağmen onu korumak için yüzünü bulanıklaştırdık ve kimliğini gizledik.
Selam. Nasılsın?
Ne haber kardeşim?
İdeal vücut ağırlığının en az 275 kilogram üzerinde ve aşırı kilosu nedeniyle hayatını yalnızca yatağında geçiriyor.
Şu an kaç kiloyum bilmiyorum. En son tartıldığımda 342 kiloydum.
Şu adamın onunu.
Peki boyun kaç?
Boyum 1.74.
Neden bir oksijen makinesi?
Oğlum adam tavuğa benziyor amına koyayım ya.
2 kilo.
Adam yediği tavuğa benziyor ya. Baba baksana ne kadar adamı duruştan belli yani. Gragas olmuş.
Kiloydum.
Peki boyun kaç?
Boyum 1.74.
Neden bir oksijen makinesi kullanıyorsun?
<gasps> Nefesim her an kesilebilir. Bu benim için oldukça ölümcül bir durum olabilir.
Hayatını alt üst eden kilosuyla mücadele ederken bir süre evsiz de kalmış.
Kötü bir alışkanlık edindim ve 8 yıldan fazla bunun etkisinde kaldım.
Esrar kimi insanlarda yeme krizleri tetikleyebilir.
Oh.
Yemek yemeyi durduramadı ve yeme bağımlısı haline geldi.
Bu yeme davranışı maddelerin bıraktığı boşluğu doldurmaya yetmiyor.
Oğlum bu gerçek ses değildir değil mi? Amına koyayım? Dur bir dakika. Kafaya taktım da bir küçük. İngilizce. Evet. Öyle bir ses. Bir dakika dur.
The substitute.
This eating thing is not even filling the hole I once had with
Sabah kalkarım, bir 31'i patlatırım. Akabinde birer bir viski içerim.
the drugs. So I'm double eating.
He got to the point that he couldn't even get through his bedroom's door.
17 yaşımdan beri
Ama toplam kaç kalori alıyorsun?
Bir günde mi?
sigara içiyorum.
Evet, bir günde.
10.000 civarı diyebilirim. 3 tavuk burger, bir köfte burger menü, kurabiye ve soslarla birlikte 20 parça nugget yerdim. Yanında büyük boy patates kızartmasıyla.
Cansınız baby.
Bunların dışında evsizler yurdunda her gün çıkan 3 öğün yemeği de yiyordum.
Al kanka iki tane ye.
Peki hiç yemek yiyip doyduğunu hissetmiyor muydun?
Tıka basa doysam bile beynim bana o bu güzelmiş yemeğe devam derdi.
9 ayda ayağa bile kalkamaz hale geldi. Artık yatağa bağımlıydı.
O yıl 90 kilo almıştım.
Yataktayken mi?
Yataktayken
Yeme bağımlılığı o kadar şiddetliydi ki parası yetmediği zamanlarda yemek uygulamalarını dolandırıyordu.
Paket servis uygulamalarından bedava yemek almakla kafayı bozmuştum. Müşteri hizmetlerini arayıp onlara yalan söylerdim. Kurye çok kabaydı. Pakette kahverengi yapışkan bir şey var ve dokunmak istemiyorum gibi şeyler. Sonra bana aynı koca siparişi tekrardan gönderirlerdi ya da paramı iade ederlerdi. Ben de başka bir restorandan bir yemek daha söylerdim.
Ne kötü durum ya.
Sabah kalktığında ilk düşündüğün şey genelde ne oluyor?
Bu sabah kahvaltıda ne yiyeceğim? Bugün doktor randevum var mı? İlaçlarımı kamera kayıttayken alabilirim. Hadi bunu yapalım.
Onlar ne lan amına koyayım?
Çantamda bir dünya ilaç var. Tek problemim kemiklerimin iri olması. Yoksa sağlığım üst düzey.
A1.
Aynen.
Bu poşetteki bütün ilaçları her gün kullanmak zorunda.
Kim dediyse kandırmış olabilir.
Altımda bezim var. Günde bir ya da haftada bir yıkıyorum. Artık ne zaman kullanırsam. Uyku düzenim... Mesela gece yarısı yatıyorsam ertesi akşam saat 6'ya kadar deliksiz uyuyorum.
Oğlum ben bir şey yemiyorum.
Sürekli
Ben bir şey yemiyorum. Benim niye uyku düzenim? Ben bir saat geç kaldım bugün yayına. Uyuyakalmışım. Formayla uyumuşum. Nasıl yapacağız? Ben de mi?
kullanırsam.
Biz yemek yemeden.
Gece yarısı yatıyorsam ertesi akşam saat 6'ya kadar deliksiz uyuyorum. Sürekli yatağın içinde olduğumdan ne zaman uykum var ne zaman yok anlayamıyorum.
Ben delikli uyuyorum. Delikli uyuyorum.
Ara vermek ister misin?
Ben iyiyim. İstediğini sorabilirsin.
Her 100 TL'ye öpücük varsa hesap sıfırlanır bugün bak.
Özgüvenim oldukça yüksek. Bu konular hakkında utanmadan konuşabiliyorum. Diyetisyenim bana bir program hazırladı.
Bak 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 bak.
Diyetle 40 kilo verdikten sonra yakın
Elemanda kas kütlesi de var ama ha. Bak şimdi. Kaç kilo? Oğlum dur, dur nerede dur dur.
zamanda yürüteç
200. Heh, tamam. 200 kilo. 200 kilo push bir şey yapıyor. O ne oluyor? Ondan yapıyor. Çok iyi. Çok iyi. Kasta var. Kasta var. Belli etmiyor sadece. Yağın altına düşmüş.
yardımıyla birkaç metre yürüyebilmeye başladı.
Pull up mı?
Yatağından kalkabilmek için kendisini o kadar zorladı ki diş eti kanadı.
Az ye, egzersiz yap.
Oo.
Artık yürüyebiliyorum, adım atabiliyorum. Fizik tedavi görüyorum.
Yapmayı en çok özlediğin şey ne?
Özgür olmak harika bir duygu. Özgür değilsen yaşamanın bir <gasps> anlamı yok. Hikayemi paylaşmama destek olduğun için sana teşekkür ederim.
Bugün bir McAllen'lı gibi beslendim ve sadece 9 saatte 9825 kalori aldım. Bir ay boyunca her gün böyle yiyip aktivite seviyemi aynı düzeyde tutsaydım yaklaşık 19 kilogram almış olurdum.
Nasıl yedin lan onu?
McAllen'da obezite yalnızca yiyeceklerden kaynaklanmıyor, kültür, ekonomi ve şehir planlamasının da bir sonucu. McAllen için daha sağlıklı bir gelecek kişisel tercihlerin yanı sıra belediyenin de atacağı adımlara bağlı. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki belgeselde görüşmek üzere. Ben Ruhi Çenet.
Aklımda canım. Ruhi biraz daha oğlum ya.
Hüsam Discord editlerine bugün bak ne olur vallahi çok sarıyor, bir de GTA RP oynayın mı?
Bakacağım bakacağım. Bakacağım, merak etmeyin. Bugün sıkıntı yok.
Oğlum Ruhi, ya Ruhi 16 dakika video yapmış. Keşke var ya, ben bak bu adam Türkiye'nin en büyük YouTuber'ı değil mi? Kardeşim gir içeride 3 ay yaşa. Obez ol. Yaşat bize bunu ya. Bak nasıl şeyde gittin Yakutsk'ta dondun. Şuraya gir bir obez ol. Nedir ya? Sen büyük adamsın. Büyük adamsın. Yapar. Yapar bak, istese yapar. Çok büyük content creator. Çok büyük content creator. O gün 10.000 kalori aldım diyor. Sık dişini bir 30 günde al ya. İkiye katla kendini, geri dön Türkiye'ye. İşte bu. İşte bu. Tamam. Normal yayın akışımıza dönelim.